Yeni bir Farming Simulator bölümünden herkese selamlar. Bu bölümde HardTürkOnline'a misafir oluyoruz. Bu oyunda da topun havada kaldığını fark edip oyunda bir hata olduğunu gösteriyor.
Paint me green and call me a cucumber, if it isn't you.
Yapılacak işlerle ilgili bana bilgi veriyor.
Let's see. Here's what needs to be done at the moment. Take your pick. Good. We need to harvest the grain before it rains. Do you own the required machines, or do you want to borrow them for a small fee? How do you want to do it?
Benim de ne yapabileceğimi soruyor. Şimdilik amcaya veda ediyoruz. Yapacağımız başka işler var. HardTürk davet etti. Araçlar arasında geçiş yapalım. Bu çiftlikte neler var bir görelim. Hangi araçlar var görelim. Volvo'nun tırına geçiş yapıyoruz. Yine her zamanki gibi mavi Volvo'muzu alıyoruz. Volvo'muzla seyrimize devam ederken yanlış yolda olduğumuzu fark ediyoruz. Buradan geri dönüş yapmamız lazım. Dikkatli bir şekilde şu kavşakta geri dönüşümüzü yapalım. Dönüşümüzü yaptık. Burada bir marangozhane var.
Marangozhaneden talaşlar, keresteler çıkıyor. Aracımızı yanaştırdık. Gerekli kereste ürünlerini, malzemelerini yerlerine ulaştırmak üzere hazırız. Marangozhane tesisinde arkadaşlar kesilmiş ağaçları marangozhanenin girişine bırakıyor. İçeri alınan ağaçlarla çeşitli kereste, ahşap ürünleri üretiliyor. Arkadaşlar çalışıyorlar. Burada hummalı bir çalışma var. Biz de onlara dahil olalım. Bakalım ağaçtan biz de kaldırabilecek miyiz? Ağacın başına geçiyoruz. Şekli çıkıyor ama kaldıramıyoruz ilk denememizde. Ağacı kaldırmam için arkadaşlar bilgi alıyorum. HardTürk'te KoHNeLi de beni bekliyor.
Aldığım bilgiyle Alt S tuşuna bastığımda alabildiğimi görüyorum. Klavyemizden Alt S'ye basıyorum ve ağacı kaldırıyorum. Marangozhanenin girişine getiriyorum. Gerekli bütün ağaçlar marangozhaneye ulaştırıldı sanırım. Tırımızı marangozhanenin ürün çıkış kısmına yanaştırıyoruz. Üretilmiş olan keresteleri, talaşları aracımıza yüklüyoruz. Arkadaşların ağaç kütüklerini taşımak için çalıştıklarını görüyorum. Ben de yardıma gidiyorum. Bu kütüğü de ben kaldıracağım. Ha gayret. Evet, kaldırdım. Bu tırın arkasına yerleştirmem lazım. Yukarı doğru kaldırıyorum ve bırakıyorum.
Ürünleri bırakıp tekrar döndük. Kerestelerin taşınıp istiflendiği bölgeden tekrar yükleme yapıyoruz. Artık kerestelerin satış noktasına nakil zamanı geldi. Yüklemelerimizi yaptık. Sırayla yola düşüyoruz. Ve şu an seyrimize devam ediyoruz. Bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor. 3 tır konvoy halinde seyrediyoruz.
HardTürk önde, KoHNeLi arkada, biz ortada seyrediyoruz ve köprüden geçiyoruz. Köprüden geçtik. 3 araçla poz vermek istiyoruz. Bu çalışmamızın, bu birlikteliğimizin anlam ve önemine binaen dostluk fotoğrafı almak istiyoruz. Sırayla dizildik, bir fotoğraf çekindik. HardTürk çıktı ve sağdan devam ediyoruz. Sırayla devam ediyoruz. Ben çıkıyorum.
Bu işlenmiş kerestelerin teslimi için firmaya geldik. İndirme yapacağımız yer tesisin arka tarafında. Sırayla boşaltım yapıyoruz. Yükümüzü boşalttık. Ve bundan sonraki geri dönüşümüzü daha eğlenceli hale getirelim. Her bir çekici diğer bir çekiciyi üzerinde götürebilir. Güvenlik önlemlerini aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz.
Aman kardeş, ezileceksin, dikkat et. Köprü girişine geldik. KoHNeLi köprü direğine çıkıyor. KoHNeLi de eğlencesini yaptıktan sonra araca biniyor. 3 HGS geçiş bedeli ödeyeceğimize tek HGS ödüyoruz. Ve artık çiftliğimize geri dönüş yapabiliriz. Şu an aracın içine geçiş yapıyorum. HardTürk'te biraz muhabbet ediyoruz. Tır yolculuklarında muhabbet çok güzel olur. Evet kardeş, ne var ne yok, nasılsın bakalım? İşler güçler nasıl? Güzel bir muhabbet ediyoruz. Hatta türkü bile söyleyebiliyoruz. Bu yolculukta türkü çok güzel gider. Buğday tarlaları arasından geçiyoruz.
Bu bölümümüzde HardTürk kanalına misafir olduk. Marangozhanede kereste üretimi ve nakli konusunda yardımcı olduk. Oyun hakkında yeni bilgiler edindik. Yeni tecrübeler kazandık. Diğer oyunlarımızda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Bu bölümü sonuna kadar seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza burada veda ediyoruz. Sizlere de tekrar görüşmek dileğiyle veda ediyorum. Hoşça kalın.